Analiz Masası'ndan hepinize merhabalar. Yeni formatımızda, yeni sezonda Süper Lig'de üç büyüklerin maçlarını ben, Sinan ve Oğulcan böyle ufak maç önü programlarıyla inceleyeceğiz ve neler bekleyebileceğimizi size biraz aktarmaya çalışacağız. İlk bölümümüzde Beşiktaş Kayserispor maçına bir ön bakış atıyoruz. Cumartesi akşamı saat yirmi bir kırk beşte İstanbul'da oynayacak bu iki ekip. Beşiktaş'tan başlamak gerekirse Sampdoria maçıyla Valerien Ismael'in ilk defa Beşiktaş'ta bir dörtlü sistem denediğini gördük. Her ne kadar maçtan sonra bunun hani nihai bir karar olmadığını, Beşiktaş'ın zaman zaman üçlü ya da dörtlü oynayabileceğini ima etmiş olsa da ben bu maç öncesi en azından bu tahtaya Beşiktaş'ı dizerken dörtlü dizmenin biraz daha makul olacağını düşündüm. Her ne kadar e, Masuaku videosunda Masuaku'nun gelişinin biraz kafa karışıklığı yarattığını ifade etmiş olsam da üçlü dörtlü bakımından, ama en azından Sampdoria maçındaki kadroyu baz alacak olursak o kadrodan kimleri bu maçta da görebiliriz? En azından benim beklentim nedir? Onu aktaracak olursam herhalde kalede Ersin olur. Savunmayı Welinton ve Saiss'le kurmasını bekliyorum. Orta sahada Salih Kartal, Gedson üçlüsünü bence bozmayacaktır. Masuaku'yu görme ihtimalimiz olur ki üç yerliyi Ersin, Salih ve Kartal'la sağladığı zaman İsmail Masuaku'yu ilk on birde koyabilir. Rozier her zamanki gibi sağ bekte ve ön üçlü, meşhur üçlü Muleka, Weghorst ve Ghezzal. Tabii ki bu hepimizi şaşırtabilecek bazı sürprizlere gebe bir kadro ki Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan e, hafta içi Beşiktaş'ın eksiklerine çalıştığını, Beşiktaş'ın güçlü bir takım olduğunu ama zaafları da olan bir takım olduğunu söylemişti ama acaba hangi eksiklerine çalışıyorlar? Hangi zaaflarını hedeflemeleri gerek? O konuda Çağdaş Atan'ın da ben çok net olmayabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü hepimiz gibi o da ne bekleyeceğini bilmiyor olabilir. Ama şu bir gerçek ki Beşiktaş fiziksel olarak lige en hazır takım. En azından benim izlediklerim arasında ki e, Sampdoria karşısında da bunu ilk kez kırk beş dakikanın ötesine taşımayı başarabilmişti takım. Hatta ikinci yarının ilk yarım saatinde Sampdoria Beşiktaş'ın yarı sahasına geçmekte çok zorlanmıştı ki bu lig başlangıcında bence çok önemli bir koz. Takımlar oyunlarını oturtmaya çalışırken yüksek pres gücü, yüksek fizik kalite takımdaki pek çok organizasyon zaafını maskeleyebilir. Ben bunun Beşiktaş açısından ciddi bir avantaj olacağını düşünüyorum. Özellikle Kayserispor karşı. Neden? Kayserispor her şeyden önce bu transfer döneminde hiçbir şekilde aktif olamadı. Çünkü işte Bilal Başacıkoğlu yüzünden, Feyenoord'da yapılması gereken ödemenin gecikmesi yüzünden ve işte Kvrzic, Manzala gibi bazı oyuncuların fesihlerindeki sorunlar yüzünden Kayserispor'un bir transfer yasağı var. Bunun hatta iki dönem daha uzaması mevzu bahis. Fakat işte Başkan Berna Gözbaşı bunu kısaltmaya amaçlıyor ama bu yazı sadece kiradan dönen oyuncularıyla takviyeler yaparak geçirdiler ve Abdülkadir Parmak gibi çok önemli bir parçayı kaybettiler. Belki çok olağanüstü bir oyuncu değil ama Kayserispor kadrosundaki çok büyük bir eksiği gideriyordu. Özellikle İbrahim Akdağ'ın da takımdan ayrılmış olması Kayserispor'un merkezini Beşiktaş'ın baskısına karşı son derece dirençsiz bir hale getirebilir. Takımla ilgili son gelişmeleri Kayserispor muhabiri Abdülkadir Paslıoğlu'ndan aldım. Kendisine çok teşekkür ederim. Çok güncel ve kapsamlı bilgiler verdi bana. Onlar Amedspor, Alanyaspor, Ankaragücü ve Yeni Malatyaspor'un katıldığı bir turnuvada hazırlık maçları oynadılar ve bu maçların en sonuncusunda Yeni Malatyaspor'a karşı şöyle bir kadro vardı sahada. Kalede Bilal, savunmada Campanharo oynamıştı ama Kayserispor'un Beşiktaş karşısında e, Kolovetsios ve E, Hosseini ikilisiyle sahada olması bekleniyor. Sol bekte Karol'un bir sakatlığı var. E, dün bana idmandan bir fotoğraf attı. İdmana çıkmış ama büyük ihtimalle burada ilk on bir başlaması beklenen oyuncu gene ters ayaklı bir bek olan Ramazan olacak ve sağ bekte de geçtiğimiz sezonun yıldızı Onur Bulut. Orta sahada ise çok büyük ihtimalle geçen sezon kalça sakatlığı yüzünden hiç oynayamayan Ali Karimi'yi ve Campanharo'yu göreceğiz. Fakat Kemen eğer sakatlığını atlatabilmişse onun ilk on birde olma ihtimalinde olduğunu söyledi bana Abdülkadir Pastoğlu. Ve on numara bölgesinde de Bertolacci olacak. Forvet hattı da Thiam, Gavranovic ve Emrah Başsan. Bunlar zaten geçen sezondan performansına aşina olduğumuz isimler. Şimdi orta sahaya baktığınız zaman bu isimlerin hiçbiri fizikli ya da Campanharo gibi ebatlı olsa da e, mobil oyuncular değiller. Baskıya çok dirençli oyuncular değiller. Bu bakımdan ben e, özellikle Gedson'un orta sahayı domine edebileceği bir maç izleyebileceğimizi tahmin ediyorum. Ve büyük ihtimalle bu maçtaki kritik eşleşme Rosier Thiam eşleşmesi olacak. Neden derseniz Abdülkadir Pastoğlu'nun bana anlattığına göre Çağdaş Atan Alanyaspor'daki futbolundan daha farklı bir şey inşa etmeye çalışıyor ki bu çok normal. Çünkü geriden topu kaliteli ayaklarla çıkarabilecek bir kadrosu yok. Bu nedenle biraz daha direkt hücumları tercih eden bir Kayserispor olacağını tahmin ediyorum ben. Ve burada da bu e, direkt hücumlarda özellikle yüksek pasların hedefi olarak tercih edilecek oyuncu Mame Thiam olacaktır. Rosier de üst üste çok zorlandığı zaman konsantrasyon kayıpları yaşayabilen, basit hatalar yapabilen, gereksiz fauller yapabilen ve gereksiz kartlar görebilen bir oyuncu. Büyük ihtimalle Çağdaş Atan hani Beşiktaş'ın zaafları olduğunu da biliyoruz derken mutlaka hani gözünde ufak bir parıltıya sebep olan zaaflardan bir tanesi budur diye tahmin ediyorum ben. Mümkün mertebe Rosier'i zorlamak isteyecektir. Beşiktaş bu eşleşmede çok bir sorun yaşamazsa eğer pres gücüyle büyük ihtimalle maçın ilk dakikalarından oyunun hakimi olup çok üstün hücum organizasyonlarına henüz sahip olmasa da topu üçüncü bölgeye götürme konusunda tıpkı Sampdoria maçında olduğu gibi oyun kurucularını ya da hücum organizasyonu değil pres gücünü kullanacaktır ve bu şekilde sonuca gitme ihtimali oldukça yüksek gibi duruyor. Bu bakımdan Beşiktaş'ın biraz ağır bastığı bir e, ilk maç olacak gibi duruyor. E, İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Bölümün başında dediğim gibi sezon boyunca üç büyüklerin maçları öncesi maçlara ön bakış açacağız e, bu analiz masasında. Bakalım Kayserispor karşısındaki Beşiktaş gelecekteki maçların on birleri ve dizilişleri veya İsmail'in tercih edeceği sistem hakkında bize ne tarz ışıklar vereceğiz? Bunu göreceğiz. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.